Siz gerçeği arayan değerli dostlarım, hepinize iyi geceler diliyorum. Biraz önce böyle denizden yeni tutulmuş canlı bir balık gibi, fırından yeni çıkmış sıcacık taze bir ekmek gibi canlı ve taze bir ayete şahitlik ettim, tanıklık ettim ve bu olayı size aktarmak istedim. Onun için de kamera karşısına geçtim. Şimdi değerli dostlar, biraz önce Team T V'de Ercan abinin kanalında bir yayın vardı. Onu izliyordum. E, katılmak gibi bir düşüncem de yoktu. Yalnız e, yayın öyle bir hale geldi ki yayının sonlarına doğru ateist bir arkadaşımız yayına katıldı. Yayının konuklarından bir tanesi, hatta iki tanesi teist arkadaştı. Bu teist arkadaşlardan bir tanesiyle ateist arkadaşın, sonradan telefonla katılan ateist arkadaşın geçmişten bir husumetleri varmış. Bundan kaynaklı ortalık gerildi ve tehditler, restleşmeler, hatta teist olan arkadaştan yanlış hatırlamıyorsam küfür dahi geldi. Böyle bir olaya tanıklık ettim ve yayına bağlanma ihtiyacı hissettim. Yayına bağlandım ve şunu söyledim. Bir tarafta hoşgörü dinine mensup olduğunu söyleyen teist bir arkadaşımız var. Bir tarafta da ateizm, yani içini açtığımız zaman hümanizm dinine mensup olduğunu söyleyen bir başka arkadaşımız var. İki tane, yani hoşgörü demek de e, hümanizmin farklı bir jargonda söylenmesidir arkadaşlar. İki tane insan sevgisini, insanı hoş görmekten, insanı sevmekten bahseden akımın nasıl birbirlerine böyle jestler gönderdiklerine şahitlik ettim. Ve bunu yayında söyledim. Biriniz hoşgörü dinine mensupsunuz, biriniz hümanizm dinine mensupsunuz. Ama dedim, ortadaki tablo sizin ağzınızdan çıkan sözlerle yaptıklarınızın uyuşmadığı, yani tutarsızlığınız ortaya çıkmış oluyor dedim. Ve bunu şöyle izah ettim. Arkadaşlar, hümanizm, hoşgörü, ne bileyim bu tür güzel, kulağa hoş gelen yaldızlı sözlerin hepsi birer fantastizmdir, biraz birer e, ütopyadır. Bunların hayatın içinde karşılık bulması mümkün değildir. Yayında da bunu anlatmaya çalıştım. Yani bunlar ağızdan bir takım sesler çıkarmaktan ibarettir. Hiçbirinin hayatın içinde karşılığı yoktur. Olması da mümkün değildir. Yani her olaya hoşgörüyle bakabilmemiz, e, insan denen varlığın her kademesindeki her ferdini sevebilmemiz diye bir şey mümkün değil ki. Bugün çocuğa tecavüz eden adamı nasıl seveceğim abi ben? Hani onun bilinç frekansıyla alakalı bir olaydır. Oradan baktığında tamam e, çok bir şey diyemiyorsun ama hayatın realite boyutuna indiğimizde benim bu adamı sevebilmem gibi bir şey söz konusu olamaz.
Sinir denen bir şey var insanda. Yani insanın fonksiyonlarını bilmeden ya da bilip de fark edemeden. Yani hiç kimse şunu diyemez, ben e, sinirli bir varlık değilim, ben her şeyi hoş görürüm, hiçbir şeye kızmam diyemez. Hepimizde sinir denilen bir olgu var ve bu bazı olaylar karşısında aktive oluyor. E şimdi biz böyle bir yapıya sahipken nasıl olur da hümanizmden, insanların hepsini sevmekten bahsedebiliyoruz? Nasıl oluyor da hoşgörü, her şeyi hoş görmekten falan bahsedebiliyoruz? İşte bunlar ne dünya hayatına doğru anlamı yükleyebilmişlerdir, ne de e, insan denen varlığın kendisine doğru anlamı yükleyebilmişlerdir. Bundan dolayı da ortalığa böyle hayatın içinde karşılığı olmayan bir takım ağızdan ses çıkaran fantastik, ütopik söylemlere bulaşmışlardır. Bunlarla insanları etkilemeye çalışmaktadırlar. Ama hayatın içine baktığımızda bunu kendilerinin bile yapabilmesi mümkün değildir. Bunu biraz önce canlı canlı gördüm. Canlı canlı izledim. Bu düşüncelerimi de elimden geldiğince yayına bağlanıp aktarmaya çalıştım. Öyle insanların düşündüğü gibi insanlıkta buluşmak, tüm insanları sevmek, hoşgörülü olmak gibi bir şeyin olması mümkün değildir. Dünya hayatının anlamına terstir arkadaşlar. Yani ortada tek düze insan denilen bir varlık yok. Yani insan bedeninde olan tek düze varlıklar var ama bu varlıkların hepsinin bilinç frekansları birbirinden çok farklı. Yani bir adam düşünün, çocuk görüyor, çevresinde bir büyük görmüyor. O çocuğa bir çikolata verip, bir çikolatayla kandırıp, bir inşaata götürüp, tecavüz edip öldürmeyi planlıyor ve bunu eyleme geçiriyor. Şimdi biz buna insan diyoruz. Başka bir yerde başka bir adam var. O da bir çocuk görüyor. Etrafında büyüklerini göremiyor ve adam paniğe kapılıyor. Bu çocuğun sahibi kim acaba diye. Sağa solu arıyor, tarıyor, çocuğun ailesini buluyor. Çocuğu onlara teslim ediyor. Bir de böyle bir varlık var önümüzde. Şimdi bunun ikisine de biz insan diyebilir miyiz? Bunun biri insansa diğeri değildir. Diğeri insansa öbürü insan değildir. Bunun ikisinin insan olması mümkün değil arkadaşlar. Bunun ikisi farklı birer tür. Beden olarak insan olabilirler ama bilinç olarak bunlar farklı birer türdür. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın hepsi bu tür söylemleri söylerken insanların hepsini tek düze, tek bir insan modeli olarak görerek söyledikleri için bunun hayatın içinde karşılık bulması mümkün değildir. Henüz maymun formundan yeni çıkmış, insan formuna yeni girmiş bir varlık var önümüzde. Yani beden insan, bilinç hala hayvan olan bir varlık var. Bir de bunun yanında bilinç frekansını yükseltmiş, el insan formuna gelmeye çalışan, e, gelmeye yaklaşmış olan bir varlık var. Bunun ikisine insan diyemeyiz. O Sevil'le yapmış olduğumuz videolarda bu konuya iki defa girmeye teşebbüs etmişim ama yarım kalmış, girememişim. Burada onu da tamamlayayım hazır konu bağlamında. Arkadaşlar Kur'an bir Adamu diye bir varlıktan bahseder. Bir de Adem'e diye bir varlıktan bahseder. Ama bizim mealci abilerimiz bu iki kavramı nerede görürlerse görsünler Adem diye çevirirler.
Oysa Kur'an'da bir adamı vardır. İşte bu hayvan formundan insan formuna yeni geçmiş ya da tüm madde aleminin el insan formuna gelememiş tüm madde alemini kapsayan bir kavramdır bu. Bir tarafta da Adem'e diye bir varlıktan bahseder. Bu da el insan formuna gelmiş bir varlıktır. Yani Kur'an Adem'e ve Ada, Adam'ı insan ve el insan kavramlarıyla iki farklı türden bahseder. İşte bunun bilincinde olmayan, hayatın içinde bunu görememiş, okuyamamış olan insanlar tüm insanları tek düze, tek varlık zannedip aynı çatı altında buluşmalıyız, insanlıkta buluşmalıyız, hümanist olmalıyız, hoşgörülü olmalıyız diye zırvalayıp durmaktadırlar. Bunların hiçbirinin hayatın içinde karşılığı yoktur arkadaşlar. İsteseniz de hümanist olamazsınız. İsteseniz de hoşgörülü olamazsınız. Hümanist ve hoşgörülü olabileceğiniz yerler de vardır. Ama bunu asla yapamayacağınız yerler de vardır. O yüzden bu tür söylemlerin hepsi hayata doğru anlamı yükleyememekten kaynaklı ağızdan bir takım sesler çıkartmaktan ibarettir. Arkadaşlar hepinize iyi geceler diliyorum.